Değerli Espor Next izleyicileri, bugün test merkezimizde çok keyifli bir ürün var. H P Omen bizlerle. Ee, sizinle bu ürünü baştan aşağı bir inceleyelim istiyoruz. H P Omen on altı e, ya da koduyla söylememiz gerekirse de U sıfır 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 üç N T'den bahsediyoruz. Gelin önce bir kutu içerisinde bakalım, sonra ürünle ilgili konuşmaya hızlıca başlayalım. Evet, kutu içerisinde de gördüğünüz üzere bilgisayarın kendisi, şarj aleti ve e, garanti belgeleri kutu içinde geliyor. E, cihazın on altı inçlik kırk santimetrelik bir ekran çapı olduğunu hemen, ekran ölçüsü olduğunu hemen söyleyelim ve e, W Q X G ekran yapısı olduğunu söyleyelim. iki nokta on altı kilogram ağırlığında ama tabii bu ağırlığa ne olur kanmayın çünkü hem bir e-sporcu e, bilgisayarı hem de bir oyun e, meraklısının bütün ihtiyaçlarını çözebilecek bir konfigürasyondan bahsedeceğim az sonra size. Ve ayrıca iş içinde bu cihazı çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Oyun dışında video montaj yapacağım ya da fotoğraf düzenlemeleri yapacağım diyorsanız da bu cihaz size e, doğru bir çözüm olarak karşınıza çıkıyor. Niye? Çünkü içinde bir Intel işlemci var. Intel işlemci Core i dokuz on üç dokuz yüz mobil bir işlemci ki bu da e, on üç bin dokuz yüz H X mobil bir işlemci ki bu da e, e, en iyi oyunlarda, en yoğun oyunlarda bile rahatlıkla ilerlemenizi sağlıyor. Bunun dışında bir terabaytlık bir S S D'ye sahip cihaz ve bu da size e, bulut dünyasında oyun oynayanlar için aslında çok daha kolay olacak ama bir terabaytlık alanda size yeterli bir oyun alanı sunuyor ve sağlıyor. E, bunun dışında neler var diyelim hemen, e, pilini soruyorsunuzdur, mutlaka aklınızda var pille ilgili bir soru. altı saat kırk beş dakika giden bir fabrika ortamında giden bir pilden bahsediyoruz. Ben uğraştım, biraz oynadım ettim ama dört saat beş saatleri zorladım. O da hani, e, yoğun oyunlarda, savaş oyunlarında özellikle e, köşe kapmaca oyunlarında diyelim çok rahatlıkla bu pil bizi idare ediyor. Ekran kartı olarak da Nvidia GeForce R T X kırk yetmiş olduğunu söyleyelim üzerinde ve otuz iki gigabaytlık bir, e, memorisi var. D D R S memoriden bahsediyoruz. Ürün on altıya on geniş ekran sağlayan bir cihaz. Bu ne demek oluyor? Sizin ekranınızın daha geniş alanı göstermesini ve oyunlarda daha bir geniş bir ekranı görmenizi ve kapsamanızı sağlıyor. Bunun dışında yükseltilmiş bir mod olduğunu söyledik. Hızlı bir cihaz olduğunu, i dokuz işlemci, Intel i dokuz işlemci donatıldığını söyledik. Ee, Nvidia GeForce R T X kırk yetmiş ile de donatıldığını söyledik ama günün sonunda bu, bu cihazları çalıştıran platformda Windows on bir sistemi. Ee, ayrıca e, oyun dışında şi-, bilgisayarın, cihazın sizlere iş içinde kullanabildiğini söyledik. Niye kullanabiliyorsunuz? Bunu yükseltilmiş bir ka-, kamera var ve şirketin, üretici şirketin iddiası da, e, görüntü bulanıklığını engellediği yönünde bu kameranın. E, toplantılarınızda veya işlerde veya chat yaparken, e, arkadaşlarınızla görüntülü görüşürken bu, e, bulanık görüntüye son iddiası var, e, H P'nin Omen'in. Bu da, e, bizim yaptığımız incelemelerde de göründü ki gerçekten yeterli bir kamera var üzerinde cihazın. Evet, gelelim bilgisayarın çevre birimlerine ve bağlantılarına, hemen saymaya başlayalım. iki adet U S B A girişine, bir adet U S B C, U S B Type-C girişine, e, Thunderbolt'a, bir, bir tane H D M I'ye, bir tane R J kırk beşe, bir tane A C Smart Pin'e ve bir tane de birleşik kulaklık veya mikrofon girişine sahip.
Oyun performansından, e-spordan bahsettik, iş performansından bahsettik ama H P'nin bir de önemli notu var bu konuyla ilgili, bu bilgisayarlarla ilgili. iki bin yirmi yılından beri H P hem bilgisayarlarında hem ekranlarında yüzde doksan beş oranında geri dönüştürülebilen malzemeler kullanıyor. Evet, ürünün iki nokta on altı kilogram ağırlığında olduğunu söylemiştik ama e, ne kadar taşınabilir olduğunu da göstermek istiyorum. Diğer oyun bilgisayarlarının aksine her yere götürebileceğiniz, çok rahatlıkla taşıyıp e, kullanabileceğiniz bir ürün. Hem oyunda hem e-sporda hem de işte kullanabileceğiniz bir ürün. E, ve gelelim fiyata. dokuz on altı Ekim iki bin yirmi üç tarihi itibariyle H P Store'da, yani H P'nin kendi satışını yaptığı sitesi üzerindeki fiyatı cihazın yetmiş dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Yanlış duymadınız, yüz bin liranın çok altında bir fiyatta. E, günümüzün oyun bilgisayarlarının yüz elli yüz altmış bin liralık barajını zorladığını düşünürsek yetmiş dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L'lik bu fiyatta çok ideal bir fiyat diyelim. Tavsiye ettiğimizin altını çizelim ve yavaş yavaş incelememizin sonuna gelelim. Espor Next'teki e, ürün incelemelerimiz olan cihazda devam edecek. Şimdilik hoşça kalın.